Yeni bir videomdan herkese selamünaleyküm dostlar. Bugün düşük level hesabımla Kızıl Orman'a nasıl gideriz onu göstermek istiyorum. Biliyorum ki benim gibi düşük level hesabı olan arkadaşlar eldiven düşürmek istiyor. Sandık vesaire açıyor ya da nasıl gidileceğini bilmiyor. O yüzden ufak bir bilgilendirici video çekmek istedim. İyi seyirler diliyorum. Hadi videoya geçelim. Dostlar şöyle göstereyim. Düşük level hesapla ışınlayıcıdan maalesef ki Hayalet Orman'a veya Kızıl Orman'a ışınlanamıyorsunuz. Mesela şöyle göstereyim. Seviyen çok düşük diyor. Aynı şekilde yine tekrar tıkladığımızda Kızıl Orman dediğimizde yine seviyen çok düşük diyor. Veya ışınlayıcıdan, ışınlanma yüzüğünden şöyle Kızıl Orman'a tıkladığımızda tekrardan seviyen çok düşük diyor. Ondan kaynaklı düşük level hesabı Kızıl Orman'a nasıl götürürüz? Şimdi onu göstereceğim. Işınlayıcıya geliyoruz. Veyahut da normal ışınlanma yüzüğünüz varsa da olur. Işınlayıcıdan şöyle Soğan Dağı'na tıklıyoruz. Evet diyoruz. Soğan Dağı'nı ışınlanıyoruz ilk önce. Sonrasında hesabımızla başlıyoruz uzun bir yolculuğa. Şu kısma gideceğiz. Lungsam yazan şu haritanın sağ alt köşesinde gözüken Lungsam bölgesine gideceğiz. Buradaki porta. Ben şöyle hızlıca gideyim. Şöyle mesela şöyle göstereyim. Böyle gideceğiz. Ben buraları hızlandırırım. Dostlar Luxam portalına geldik. Dediğim gibi şu kısımdan biz mavi bayrak olduğumuz için buradan böylemesine hızlı bir şekilde buraya geldik. Buradan ışınlanıyoruz. Hocam ışınlan artık. Hop, Hayalet Orman'dayız. Şimdi Hayalet Orman'a geldik. Buradan şu şekilde hızlıca ışınlayıcının oraya doğru gidiyoruz. Buradan ben genelde sağ üst köşeden gidiyorum. Şu kısımdan şöylemesine hızlı bir şekilde şu ışınlayıcıya ulaşmamız lazım.
Ulan deminden şimdiye geldim. Şuradan gelsem de olurmuş. Neyse. Maalesef ki bagjanamu serverında birazcık hileler çoğaldı. Evet dostlar, ışınlayıcının yanına geldik Hayalet Orman'da. Işınlayıcının şöyle gördüğünüz zaman sağ kısmındaki şuradan, yani sağında kalıyor. Bakın şurada kuş var ışınlayıcının. Kuş olmayan kısmından, yani şurasından şöyle devam ediyoruz. Sağdan. Şimdi de buraya gideceğiz. Kızıl Orman yazıyor zaten. Burası çok karışık. Mesela örnek veriyorum, buradan soldan gittiğiniz zaman böylemesine tekrardan aynı yere getiriyor sizi. Aynı şekilde yine sağdan devam ediyoruz. Şöyle gideceğiz. Maşallah Bagjonom'un da hileleri azalmıyor. Buradan soldan devam ediyoruz. Zaten yolu takip ettiğimiz zaman direkt bizi Kızıl Orman girişine götürecek. Evet dostlar, Kızıl Orman portalına geldik. Buradan da geçtiğimiz zaman hop Kızıl Orman'dayım. Bundan sonrasını zaten buraya geldikten sonra eğer gücünüz buradaki metinleri kesmeye yetiyorsa, burada biliyorsunuz ki toprak direnci işliyor. Yani 25 toprak direnci olan bir tılsımınız ve savunmanız da yüksekse eğer buradaki metinleri kesebilirsiniz. Buradan 3 saatlik şuraya takabildiğimiz eldivenler düşürebilirsiniz. Bu eldivenleri böyle sök tak yapabiliyorsunuz. Şu anda bende eldiven olmadığı için gösteremiyorum. Ama bu eldivenleri takabiliyorsunuz. Sonrasında işiniz bittiğinde tekrardan çıkartabiliyorsunuz. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Ara ara böyle bilgilendirici videolar çekip kanalıma yüklemek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinizi her zaman sevin. Allah'a emanet olun.
Bu bir şeylerin sonu değil. Her şey yeni başlıyor.